Mehmet günaydın, iyi haftalar.
Günaydın, iyi haftalar.
Özellikle sana da dolar T L'deki bu hareketi sormak isterim. Şu an bulunduğumuz noktadan bakınca işte yaklaşık olarak iki yetmiş dokuz iki seksen aralığında, hatta iki yetmiş dokuz altmışlarda gitmeye devam ediyoruz şu anda. Nereye kadar aşağı potansiyeliniz var diye bir sormak isterim.
Geçtiğimiz hafta Merkez Bankası Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamalar, özellikle enflasyonla ilgili ve e, kullanılan para politikası araçlarının e, olumlu seyriyle ilgili e, görüşleri biraz daha T L'nin e, güçlü kalmasına sebep oldu. Aynı zamanda yurt dışında A B D borsalarından ya da e, gelişmekte olan ülkelerdeki satışlara karşı özellikle endeks tarafında biraz güçlü durduğumuzu görüyoruz. T L tarafında da e, hem A B D'den gelen bu e, büyüme rakamlarının e, ve kişisel e, giderlerin beklentilerden kötü gelmesiyle beraber iki seksen bir altmış ve ardından da iki seksen desteğinin e, kırıldığını gördük. Bizi aşağıda bekleyen e, iki yetmiş sekiz elli noktası bulunuyor destek olarak çalışan, ama biraz daha aşağısına inersek de e, iki yetmiş beşler görünüyor. Yarın biliyorsunuz enflasyonla ilgili e, yine açıklamalar olacak. Orada beklentilerden daha iyi gelen bir rakamlar e, iki yetmiş beşleri görmemizi sağlayabilir.
Mehmet, bir de altın cephesini sormak istiyorum. Oldukça kuvvetli bir ivmeyle bin üç yüz doları zorladı geçtiğimiz hafta itibariyle. Bu hafta nereye kadar gitmesi beklenebilir? Çünkü dolar endeksindeki zayıflık bu sabah da belli ölçüde devam etti. bin üç yüzün üstü kalıcı olarak hangi gerekçelerle söz konusu olabilir?
Dolar endeksinde doksan iki elliyi yakından takip ediyoruz. Oranın aşağıya kırılmamasını e, takip ediyoruz. Destek olarak çalışan bölge o. Emtia bacağına baktığımızda da A B D'nin bu enflasyonla ilgili beklentilerinin e, kötüye gitmesi, biraz daha yukarıya çekilmesiyle beraber e, emtialara geçişin olduğunu gördük. Altında bin üç yüz iki e, önemli bir direnç noktasıydı. E, buranın aşılmasıyla beraber e, bin üç yüz on beş ve bin üç yüz yirmi yine direnç olarak çalışabilir. Ama kuvvetle muhtemel yine A B D'den gelecek olan rakamlarla beraber hareket edecektir. Aşağıda da bizi bin iki yüz yetmiş üç ve bin iki yüz altmış sekiz destek olarak bekliyor.
Mehmet, çok teşekkür ediyoruz sana da yorumların için ve InvestAZ'den aldığımız bu yorumlarla birlikte Yatırım Kulübü'nün de sonuna gelmiş oluyoruz. Kısa bir araya gideceğiz. Sonrasında risk yönetimini izleyebilirsiniz.